Anam başladı.
Oh mis.
Merhaba arkadaşlar, bugün size uçan, uçan desek sıçan anlatacağım. Şimdi başlıyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle hamurdan bir şeyler yapacağız ve en çok benzeten kazanacak. Ee, biliyorsunuz yarın okullar tatil. Bugün de tatildi. Kar yağdı bir sürü bir yere bu kadar. Biz de kar oynamaya çıktık. Ee, şimdi e, annemiz bize annemiz bize şey, şeyler söyleyecek. Biz de hı hı.
Jüri de ben olacağım değil mi? Tamam. O zaman ilk oyunumuz şu.
Ne?
Siz madem Squid Game şekerlerini yani dalgonaları bu kadar seviyorsunuz. İkinizden de birer tane dalgona şekeri yapmasını istiyorum.
Tamam ne?
Ben beyaz.
Sarı sarı.
Yok, ben sayı.
Renk fark etmez, hamurun rengi.
Ben sayı.
Her renk fark etmez mi?
Burada önemli olan kalınlık. Şeyi, şekerin kalınlığına bakacağım.
Hı hı.
Şeklin pürüzsüzlüğüne bakacağım. Bir de hamurun nasıl açıldığına bakacağım. Başladı süreniz.
Ve ben de sarı lazım.
Hayır, ben hayır.
Lan o kadar büyük olmaz. Bana da ver bir de.
Abi hayır ya ben
Beyazı alabilirsin.
Yok benzemiyor.
Ya bu, ya bu, ya bu, ya bu.
Beyaz daha mantıklı.
Uf, tamam bunu aldım. Fark etmez mi?
Yok, fark etmez. Renge bakmıyorum dediğim gibi.
Şunu al. Kapak.
Ama her şey için bu kadar kavga ederseniz video çekemeyiz.
Tamam.
Herkes kendi yöntemini.
Ama bir şey diyeceğim sen bu kayın mı?
Herkes kendi yöntemini.
Bir şey diyeceğim sen bu kayın mı?
Ben şu an bir şey söyleyemem.
Ya.
Çünkü süreniz başladı.
Ay çünkü ben kayın bir şey ya.
Yani şurada açma aleti de var, kullanabilirdiniz ama ikiniz de tercih etmediniz.
Şimdi şekil basayım. Keşke şemsiyemiz de olsa.
Şu an sadece bir yuvarlak bir de yıldızımız mı var?
Yıldız. Bir de aynı şey de var. Şu değişik bir sürü şey şeyle zor bir şey daha var.
Ha evet, o da olabilir. Hadi bakalım ilk turu kim kazanacak?
Ben. Bitti.
Evet, birinci şekli kameraya yaklaştır göster. Önce arkadaşlar görsün, sonra ben bakacağım. Ha, gerçekten güzel görünüyor. Bakayım. Bir kalınlığına bakmam lazım. Önce elime aldım.
Böyle. Gel.
Gerçekten çok güzel görünüyor. Evet, birinci olarak şunu koyalım.
Anne bir şey diyeceğim sen.
Seninkini bir saniye.
Kayın ne demek?
Arkadaşlar da kalınlığını görsün.
Anne kayın ne demek?
Kalın şu.
Kalın yani şu.
Bak.
Mesela yani büyük.
Anne, anne yani bunun gibi mi?
İnce kalın. Mesela anneciğim, bu ince bir şey.
Yok bu ince.
Yok. Şu, şu ince. Bu daha kalın. Anladın mı?
Evet bak bu da
Bak bunun daha eni fazla. Kalın.
Yani onu mu yapayım?
Bir tık kalın olsun, evet.
benim kadar olabilir.
Evet, abininki kalınlığı bayağı iyi.
Anne ben ne sandım söyleyeyim mi? İnce yapacağım sandım.
<laughs> Oturarak yap istersen.
Miran beklemede.
Ben şu anda rastgele şeyler yapıyorum.
Evet, Niler'in. Bu arada şimdi oyunun sonu, sonuçta birkaç tur oynayacağız bu oyunu. Ee, seçilmeyen üzülmesin, kırılmasın.
Tamam.
Anlaştık mı? Bu bölümde kazanamazsa belki başka bölümde kazanır.
Bu bölümü kazandım etmedim ama. Oo, bu da güzel oldu.
Bakıyorum. Evet arkadaşlar, Niler'inki de şu.
Of, Nilay'ınki gerçek şekere benzedi.
O da yıldız. Rengi de tabii sarı oldu. Rengine bakmayacağım dedim ama rengiyle bütünleşmiş gerçekten, değil mi?
Rengi çok güzel.
Şimdi seninkini de şunun yanına koyalım. Önce kalınlığı arkadaşlar görsün.
Anne ama normal, benim de aklımda sarıydı.
Evet, kalınlık olarak aslında hemen hemen aynılar.
Eşit.
Çok fark yok.
Niler'in biraz da kalın yani.
Evet. Ama şimdi evet, ikinizinki de harika ama dürüst olmak gerekirse Miran'ınkini daha çok sevdim.
Niler'in. Yes.
Bu turda kazanan Miran. Tebrik ederim.
Şimdi şekil.
Şimdi herkes hamurunu alsın.
Ben şekile çıkaracağım. Anne dur, şekli çıkaracağım.
Evet, o zaman size kürdan vereyim. Bir saniye, bir saniye.
Anne bozdum ben.
Tamam, seninki bozulmuş. Abininki kürdan nerede? Onun bir tane kürdan vardı burada.
Şuradan nerede ya?
Bir saniye. Heh, kardeşim verdi. En azından Miran yapsın.
Ay. Bari çıkarayım. Anne.
Evet, Miran dalgona şekerini çıkardı sanırım.
Bu ne? Bu ne?
Az kaldı.
Çıkarmadım daha. Az kaldı.
Arkadaşlar bize abone olursanız çok seviniriz.
Evet, doğru söylüyor. Yani bin takipçimiz var ama daha fazla olması gerekiyor bu takipçi sayısının.
Çıkardım. A- anne.
Evet, dalgona şekeri çıktı.
Çıkardım.
Evet, oyun hamurlarınızı toplayın. İkinci round başlasın.
En sayı kapağı verir misin?
Evet. Tabii ki veririm.
İkinci round.
Evet, ikinci roundumuz söylüyorum.
İkinci anımız ne?
Söylüyorum, düşünüyorum. Ee, bana oyun hamurundan
Yoksa ben yapmayacağım.
Hmm.
bir
Ne?
sepet yapacaksınız. Sepetin içinde de küçük işte elma olur, meyve olur, bir şeyler olacak. Küçük topçuklar. Sepeti tuttuğum zaman kulbundan kopmayacak.
Oo.
Anne o kadar yapamam ki ben.
Yani elinden geleni yapacaksın ikiniz de.
Zormuş.
Anne hemen düşüyor ama.
Tamam, elinizden geleni yapın.
Ama ben düşen... Ben sepete uygun değil, bayağı bir uygun yer kaldım. Ben elime yapacağım.
Hadi bakalım. Hadi başlayın. Şurada oyun hamuru var önünde, düşmesin. Tam önünde, tam önünde.
Ama ben nasıl yapıldığını unuttum ya.
<laughs>
İlk önce bu ayak değil mi? Ne?
Oha, kopuyor mu?
Burada önemli olan sepetin taşıdığımızda kopmamış olması lazım.
Ama ben daha abi de
Bakayım, içi de dolu mu?
Dur, içi dolduracağım.
ne yapacağım? Abi bence sayı var ya, muz yap.
Domates yapacağım.
Hayır. O benim.
Yapabilir. Hayır, ortak kullanacaksınız.
Elma yapacağım.
Her şeyimiz ortak.
O zaman ben de senden sayı alacağım.
Elma yapacağım.
Abi bana sayı verir misin? Ben de o zaman muz yapacağım.
Al.
Abi şey, kutuyu ver, kutuyu.
Oh, tamam.
Ben sana hepsini verdim. Kutuyu verdim.
Evet, Miran sepeti epey yaptı. Niler'in ince işçilik yapıyor galiba.
<laughs>
Önce bir kar topu yaptı sanırım.
Ne oluyor? Hayır.
Yağan kar yağışından esinlenmiş olsa gerek. Evet, Niler'in gerçekten ince işçilik yapıyor. Baya baya sepet. Tebrik ederim. Niler'in bravo. Miran çok hızlı yapıyor.
Benimki daha iyi ama.
Hız konusunda Miran mükemmel ama Niler'in de çok temiz çalışıyor şu an. Bakalım sonuç ne olacak? Hep birlikte karar vereceğiz.
Kesin birini seçeceğim. Benimki daha iyi ama.
Neden öyle düşünüyorsun?
Çünkü az önce beni seçtin diye kesin şimdi haksızlık olmasın diye onu seçtim.
Az önce onu mu seçtin? Hayır, gerçekten kim hak ediyorsa onu seçeceğim bu yarışmada. Sonuçta herhalde ağlayıp zırlayacak haliniz yok.
Anne. Anne hep düşüyor benim camı. Yapayım.
Tamam, daha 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 çok bastır, daha kalın bırak oraları.
Yani nasıl yapayım? He? Nasıl yapayım?
Abiden biraz bak işte, ipucu alabilirsin sonuçta.
Ya yapamıyorum ki. Bunu mu kayayım?
Bitti.
Yapıştırdığın yerleri kalın yap.
Bitti.
Bakıyoruz. Koy bakayım buraya, ben alacağım.
Bak bir dakika dur, tek birazcık.
Anne ben düşürüyorum ama ya.
Al.
Şimdi arkadaşlar Mira'nın
Ya benimki
Hadi düşme.
sepeti.
düşüyor gel.
Aa, bir daha.
<laughs> Tekrar yapıyor.
<laughs> Çok komik oldu. Nilay'ın biraz daha bastır kenarları. Abininki gibi düşecek diyecektim. Düştü zaten. Arkadaşlar o yapışma yerlerini iyi yapmıyorsunuz. Ben size böyle mi göstermiştim daha önce? Bebekken hep yapıyorduk bunları.
Nasıl yapışmıyor?
Ama böyle mi?
Biraz daha bastır. Belki oraya ek, ek şeyler, yapışkan niyetine ek oyun hamurları koyun o taraflara.
Dur.
Ya!
Anne yapışmıyor, yapışmıyor. Anne yardım eder misin?
Yardım edersen oyun olmaz. Bak orası çok ince belli ki.
Anne hep kopuyor.
Orayı bir daha yap.
Ya nasıl yapayım? Nasıl?
Daha kalın yap sepetin tutma yerini. Daha kalın yapın.
Nasıl ya?
Tutma yerine başka bir...
Tutma yeri kalın olacak.
Anne.
Ay bu senin şeyinmiş. Artık alabilirim. Tutma yerine bununla yapacağım.
Ama bu böyle mi?
İşte uzun ve kalın. Daha bir sürü beyazım var. Kullan. Uzun ve kalın olsun.
Artık baba gel.
Anne uzun ve kayın da böyle mi? Kayın.
Evet, kalınlığı öyle, daha da uzun olsun.
Kalınlık.
Ama bu kadar oldu mu?
Bak uçları ince oldu. İnce olmasın.
Ama bu yası ince mi?
Orası iyi. Miran ikinci denemesini yapıyor.
Ya!
Ama bu yası da mı ince? Ama bak bu yası ince mi?
İyi şimdi. İyi.
Hı.
Bu sefer oldu mu diyorsun?
Oldu.
Bak koy bakalım, ben alacağım.
Ya.
Dur bekliyoruz Niler'cim seni de.
İnşallah bu sefer düşmez.
Sonuçta süremiz yok.
Ya.
Süre yok. Burada önemli olan...
Ay sen ama ilk baştakinde suyumuz başladı dedin.
Tamam, süren başladı ama süre biterken size saymadım yani on dokuz sekiz diye. Evet aslında olmuş gibi ama sanki yani pek estetik değil.
Ne?
Siz de bakın. Estetik mi şimdi yani? Bilemedim.
Estetik ne?
Yani görüntüsü güzel mi yani bakın.
Anne.
Ne güzel.
Az önce sarıyken sanki daha iyiydi. Şimdi sepetin bütünlüğü biraz bozulmuş.
Ne yapayım anne, sarı güzel tutuyor.
Yani evet şu an hayatta kalabiliyor. Sallıyorum düşmüyor. Tamam seninki burada kalsın. Puanlamak için seninki hazırsa
Ben bir tane muz yapsam.
birkaç tane yap. Şimdi sıra Niler'ninkinde.
Kelebek sana. Anne bir şey diyeceğim, elbise gibi göründü.
Ben yıkamıyorum.
Bak burası kolları, burası şey, burası eteği.
Evet. Niler'ninki için de standımızı koyalım.
Oh, bayağı büyük.
Yarın okullar da tatil. Ne kadar güzel oldu değil mi? Evet. Sen sallama istersen ben alayım. Bir saniye.
Yani...
Ama bir şey söyleyeceğim. Hayır hayır. Abininki de az önce düşmüştü. Kaç kere düşürdün sen? Üç kere dört kere düştü senin de. Bir daha.
Anne benim de çok düştü ya.
Bir şey söyleyeceğim.
Benim daha bir kere düştü.
Ama bence buna gerek yok. Sonuçta bu bir oyun. Daha alta, alttan bas.
Yani ben böyle oynayı sevmiyorum bir de.
E, istiyorsan bu oyundan çekilebilirsin. Ama bence iyi gittin. Heh. Ver bakalım. Ver bakalım.
Ay çok çekme lütfen. O ne diyor?
Çok çekmeyeyim mi?
Evet çok çekince duruyor.
Hı?
Çok çekince duruyor.
Ama benimki çok çekti. Hatta benimki salladı bile ama.
<laughs> Niler'cim çok çekmeyeceğim de. Evet arkadaşlar, Niler'inki de bu. Evet sepet gayet estetik bu sefer. Gerçekten estetik görünüyor. Her bir parçası aynı renk, tamam mı?
Bak şimdi düşerse çok gülerim.
Tutuyorum. Düşmedi de bu sefer.
Ya.
Bayağı sepette daha büyük şimdi. Görüyor musunuz?
Ama bak ya gerçi biberlere de benzemiş.
Şimdi gerçekten biber değil muz yapmış. Onun biber mi muz mu?
Biber ama bibere benzemiş. Bir biber.
Muz.
Bibere benzemiş.
İçi iki tane büyük de muz koymuş içine.
Bibere benzemiş.
Muza göre de uygun bir sepet olduğunu düşünüyorum.
Anne düşünüyorum.
Şimdi ben sepetin boyutu olarak şimdi ne yalan söyleyeyim Niler'inki önde.
Bibere benzemiş ama neyse.
Bir.
Yeah.
Bütünlük olarak, estetik olarak Niler'inki tam bir sepet görüntüsünde. Seninki altı sarı, üstü beyaz, sanki yama yapılmış gibi.
Benimki de. Aa, doğru.
Doğru mu değil mi? Şimdi birlikte ben veriyorum ama siz de benim adil olduğumu görün istiyorum. Doğru mu?
Hı.
Ya seninkinde şuralarda tutsun diye bayağı yama var. Hatta yakından göstereyim arkadaşlara bir saniye. Askıları tutsun diye bakar mısınız? Ya şekli bu. Görüyor musunuz? Şimdi diğerini göstereceğim. Onun tutsun diye. O bayağı kalın yapmış. Ve yama yerleri bu kadar.
Bu oyunun galibi ağladı ama
Ben.
İleri.
başardı. İşte azmin gücü Nilari.
Yes.
Tebrik ederim. Bir bir.
Anne bak katılıyor musun sen?
Şimdi
Şimdi bir sonraki
Ant için durduruyoruz.
bir sonraki için önce şunları bir bozun bakalım. Ama oyun hamurları renklerine göre bozun. Ben de yeni
Anne bunu ben bozasım yok.
mecbur bozacağız. Hadi son
benim burası var.
Aşırı son yaptım.
son round.
Son mu? Son olmasın.
Ne?
Hazır mısınız?
Anne bu aşırı az.
Daha başlamadık bile.
Anne bak.
Ne?
Daha round'a başlamadık.
Ama ama daha
Anne bak.
Evet, bayağı iyi yapmışsın.
bu nasıl son?
Tebrik ederim. Bak.
Son ama.
Evet, hadi bakalım.
<laughs> Son anladım.
Hızlandık. Son roundum çok güzel.
Ne?
Aşırı heyecanlıyım bu round için.
An söylesene.
Ne?
Son round artık birinciyi belli edecek çünkü.
Ne soran şey şey
Ne?
Siz şimdi akşamları yatarken ne yapıyorsunuz?
Süt.
Ne alaka?
Yiyecek içecek değil. Ne yapıyoruz?
Bir kere bakıyoruz.
Kitap okuyoruz. Ben bir kitap yapmanızı istiyorum. Böyle iki kapağı açık bir kitap.
Oh.
Ne anne abartma, yapamam.
İçinde
Ben yaparım.
Lütfen başka bir şey seç.
bence yapabilirsin. İki yaprağı olan kitap, üzerine de böyle diğer oyun hamurlarından şakacıktan yazılar varmış gibi, resim varmış gibi yapıyorsunuz.
<laughs> Abartma.
E zor. Final oyunu çünkü bu final.
Anne abartma.
E istiyorsan çekilebilirsin.
Çekilirsen ben kazanırım.
Ben yapamam diyorsan çekilip abiye.
Anne başka bir şey seç.
Hayır bu. Başla.
<laughs> Gelin gelin.
Aç kitabını, aç kitabını başla. Önce hamurunu aç. Kitap şeklinde kes. İki sayfa yapacaksın.
Ya.
Kesin ağladı niye diğerlerini seçeceksin ama.
Ne?
Kesin ağladı diye.
Ağladı diye mi seçiyorum sence?
Hayır o yüzden değil ama yani kesin onu
Ee,
Ay versene.
seç.
sonuçta ben ona söylüyorum. Çekilebilir ve sen kazanabilirsin yani.
Ya anne kazanmayacak o. Ben ben
Bir kere öyle yapma bence Niler'cim. Ne yap biliyor musun?
ne yapayım?
Aç onu aç. Hamuru aç. Seninki büyük bir kitap olsun. Abi küçük yapıyor diye küçük yapmak zorunda değilsin.
Tamam. Ne?
Sen büyük bir kitap yap.
Tamam.
O zaman onu anne destek.
Şu şeyleri destek vermiyorum.
Hı. Anne düşerse
Aa düşerse artık yani senin.
anne düşerse kal kitabın şeyi yap.
Ne düşerse. Düşmez ki. İki yaprak yapacaksın zaten. Hadi.
Ama ben resim gibi bir şey yapmıyorum.
Ne istiyorsan hadi bakalım. Vallahi bir sonra kazanamazsan ağlama ama.
Ama bak hani şu büyük kitap yeri var ya, yeşil resmisi.
Hı hı.
İşte onlardan yapsam.
Vallahi istediğini yap. Ben seçeceğim. Oturup yap.
Tamam. Ama bana şundan versene, şu bıçaktan.
Sonuçta adil bir yarış olsun istiyorum.
Tamam. E şimdi.
Birazcık beyaz ne olur.
Tamam. Ama ya ya benim neden aldığım şeyden
Çok Mira
Orayı kes, düzelt, bir dikdörtgen olarak kes dışını Niler'in. Kitaplar öyle yamuk yumuk olmaz dışı.
nasıl yani?
Kes dikdörtgen olarak.
Hı? Keseyim mi ben? Böyle.
Yani bence öyle.
Oh. Ama böyle mi?
Tamam, ben karışmıyorum da tabii ki.
Ama minik kitap oldu işte.
Ne olsun?
Kes dediğin yüzünden minik kitap oldu.
Ben sadece düzgün olsun dedim. Size bırakıyorum her şeyi. Abartmayın. Ne alemdesiniz?
Ne?
Final turu nasıl gidiyor?
Gel.
Çok kötü.
Niler'in için galiba işler yolunda.
Benim için değil.
Abi o ne?
Ne?
Hiçbir şey beslememiş.
Daha bitmedi.
Bir tek pastayı beslemiş. Ama pastayı beslememiş mi?
Daha bitmedi.
Daha uğraşıyor şimdi, cevap veremem.
Ama pastayı beslemiş mi?
Onun de- daha değişik düşünceleri var sanırım.
Ama pastayı beslemiş ama harbiden.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Bu oyunun kazananı ağlamayacak değil mi?
Hı hı. Kadınları niye ağlasın?
Birbirinizi tebrik edeceksiniz. Ay, kaybedeni ağlamayacak değil mi?
Kaybedin. Evet.
Söz mü?
Söz.
Öyle hile yaptın. Yok bilerek abimi seçtin. Yok bilerek Niler'ini seçtin demek de yok.
Hı hı, tamam.
Söz mü?
Söz.
Söz.
YouTube videosunda da söz verdiniz arkadaşlara.
Hı hı.
Tamam mı? Birbirinize kim kazandıysa diğeri onu tebrik edecek.
Benimki bitti.
Dur benimki daha bitmedi.
Anlaştık mı?
Anlaştık. Benimki bitti.
Tamam.
Sandviçe benzemiş böyle.
<laughs> Evet, sayfayı kapatmasaydın iyiydi.
Toz.
İstersen şurayı bir birleştir.
Yazı.
Bir dakika.
Senin kitabın yırtıldı.
Kitabım yırtıldı. Kapatmasaydım yırtılmayacaktı. Kesmeseydim. Tamam. Baştan başlıyorum arkadaşlar. Şimdi bir daha yapacağım. Bozulduğundan. Aslında yapmayacaktım ama bozulduğu için yapacağım.
Tamam. Bitti.
Tamam mıdır birleştirme? Evet, Niler'in hikaye kitabını yapmış. Evet arkadaşlar.
Ben de yaptım.
Şöyle göstereyim.
Benimki de
Niler
Ay ay
böyle.
için kitabı bu.
Bak benimki böyle, kapağı böyle açılıyor.
ay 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 ay.
Bir saniye seninkini göstereceğim. Şimdi onunkini önce şuraya bir koyalım.
Okunuyor.
Ah, benim hatam, bir şey oldu. Bunu size gösteremiyorum çok fazla bu sefer.
Anne ama
Çünkü dağılıyor büyük olduğu için. Seninkine bakayım.
Bak bu böyle kitabın kapağı açılıyor böyle. Bu da sayfaları.
Hmm, bakayım. Miranda küçük bir e, şey yapmış.
Üzerine Türk bayrağı var.
Türk bayrağı koymuş.
Resim böyle.
İçinde de böyle yaprakları var. Minik, tatlı bir kitap. Şimdi bu şöyle.
bakayım anne. Ay çok tatlı. <laughs>
Bu elde biraz seçmek zor. Çünkü ikiniz de hayal ettiğimin dışında şeyler yaptınız. Birincisi bu. Siz hangisini beğendiniz? Sizin birincileriniz kimdi? Bize bir onu yorum atın. Şimdi ben kendi birincimi seçeceğim ama eğer sizin birinciniz farklıysa lütfen yorumlarda bunu belirtin. En azından ben de yanlış yapmış mıyım? Benim
Tabii.
Anne ceza da olsun.
zevkime göre mi böyle? Evet, ikisi. Oylarınızı bekliyoruz. Şimdi gerçekten şöyle bir konuşursak. Niler'in yazılarının olması güzel ama kitabının ortadan ikiye ayrılıyor olması kötü.
Anne bak.
Mira'nın içinde yazı olmaması kötü ama kapağı ve kapağındaki şekil güzel. Şimdi ben bunu nasıl seçeyim? O kadar zor bir karar vereceğim ki şimdi. Gerçekten beni iki arada bir derede bırakan bir final oyunu oldu.
Anne bu seçmeseydin.
Yani sanki benim kararım, benim kararım reklamlardan sonra. Şaka şaka. Ne reklamı? Burası YouTube. <laughs> Evet, benim kararım darılmaca, gücenmece yok. Birbirinizi tebrik etmece var. Benim kararım Miran'dan yana.
Aa, kesin abi.
Yes yes.
Of ya.
Tebrik et abine.
Tebrik ederim.
Düzgünce elini sık.
Tebrik ederim.
Ben de tebrik ederim. İkinizin de yarışması harikaydı.
Yendim.
Ama bu YouTube videolarını devam etmek istiyorsak Niler'in terk etti.
Aşırı yendim.
Bye bye.
Hoşça kalın arkadaşlar.